Değerli temsilciler, yetkililer, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yetkilileri, başkanım, TÜRKTAY Yürütme Kurulu Başkanım, e, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sizlerle tekrar TÜRKTAY sahnesinde TÜRKTAY hafızasına bir hatıra bırakabildiğim için gerçekten çok mutluyum. Çok özlemişiz. Bizi bir arada getirdiğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bugün sizlere dünyada ve Türkiye'de depozito iade sistemi başlığı altında dünyada sürdürülen başarılı depozito iade sisteminin temel ilkelerinin neler olduğunu aktarmak istiyorum. Hep konuşuyoruz, hep de konuşmaya bir süre daha devam edeceğiz elbette ki. Nedir bu depozito iade sistemi? Şöyle kısaca bir tanımlamak istedim. Birçok fotoğrafı aslında kendim çektim. Bu da yine satış noktalarından çekilmiş bir fotoğraf. Bizi birazcık eskiye götürecek olan bir sistem, depozito iade sistemi. Tabii böyle söyleyince belirli bir yaşın üzerindeki insanların bu sistemin ne kadar hakim olduğunu tekrar hatırlatıyorum. Kusura bakmayın ama şöyle biraz üzerinden geçmek istiyorum hep birlikte. Bir sistem oluşturulacak ve bu sistem oluşturulduktan sonra bir içecek satın aldığımızda içecekle birlikte küçük bir bedel daha ödeyeceğiz artık ve bu bedeli iade ettiğimizde boş ve sağlam bir şekilde ambalajını, bu bedeli geri alacağız ve biz buna depozito iade sistemi diyoruz. Aslında şöyle de özetleyebiliriz. Depozito iade sisteminden sonra artık içeceği satın alacağız, şişeyi ödünç alacağız. Ne kadar bir hacimden bahsediyoruz biz depozito iade sistemi kapsamında? E, biliyorsunuz Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız bir proje gerçekleştirdi ve bu projeye göre bir takım veriler e, sektörle, paydaşlarla paylaşıldı. E, bu paylaşılan verilere göre e, şu anda Türkiye'de yirmi milyar adet ambalaj var ve biz artık cam, pet, metal gibi ambalajları depozito iade sistemine yönetmeye başlayacağız. Hangi ülkeler ne zaman başlamış bu sisteme diye bakacak olursak, özellikle Kuzey Avrupa ülkelerinin geçmişten bugüne başarılı bir şekilde depozito iade sistemlerini yürüttüğünü görebiliyoruz. Norveç, İsveç, İzlanda, Finlandiya gibi ülkeler bin dokuz yüz seksenli yılların başından itibaren bu sistemi oldukça sağlıklı ve başarılı bir şekilde yönetmeye başlamışlar. Ee, yeşil olan, yeşille boyanan olan ülkeler, bizim ülkemiz de dahil, siyasi kararların alındığı ülkeler olarak karşımıza çıkıyor. İskoçya, İngiltere, e, Slovakya, ülkemizde biliyorsunuz kanunen depozito iade sistemine geçeceğim diyen ülkelerden bir diğeri. Kırmızı olan ülkelerde hala tartışmaların sürdüğü, e, siyasi kararların henüz alınmadığı ülkeler olarak karşımıza çıkıyor. Peki, e, neden bu sisteme doğru bir yönelim var?
Bunun birçok nedeni var. Aslında en büyük nedeni, e, biliyorsunuz bir hammadde kıtlığı içerisindeyiz artık. Özellikle plastik ve camda çok yakın zamanda, e, ciddi anlamda bir hammadde krizi eşiğindeyiz. Bir diğer nedeni de sabah, e, başkanım çok güzel açıkladı. Tek kullanımlık plastikler direktifi artık şunu söylüyor. Diyor ki kaynağında ayrı toplamanın mutlaka, e, yüzde doksan oranında tek kullanımlık plastik şişelerde gelmesi lazım. Bunu tamamlayan bir diğer unsur da mutlaka geri dönüşüm kullanım zorunluluğu. E, bu dört temel ilkeyi sizlerle paylaşacağım. E, performans oldukça önemli. E, tüm içecek ambalajlar için bir toplama hedefi, anlamlı ve güçlü bir depozito ücreti oldukça güçlü sonuçlar veriyor. Tüketiciler için mutlaka kolay, erişilebilir, uygun iade noktalarının oluşturulması gerekiyor. Üretici sorumluluğunun olmadığı bir depozito iade sistemi asla düşünülemez. Sistem bütünlüğü de sistemin tüm süreçlerinin güvenli bir şekilde ilerlemesine sebep olabiliyor. E, performans başlığı altında, üretici sorumluluğu altında, kolaylık başlığı altında ve sistem bütünlüğü başlığı altında tüm unsurlara tek tek bakalım. Geniş bir içecek ve ambalaj yelpazesi mutlaka sistem içerisinde bulunması gerekiyor. Ee, özellikle içecek çeşidi burada çok önemli. Herhangi bir içecek çeşidini dışarıda bırakmanız durumunda belki de milyonlarca adet sistem kurulu olmuş olmasına rağmen milyonlarca adet şişenin, e, israf olmasına neden olabilirsiniz. Bununla birlikte ambalaj materyallerinin de mutlaka mevzuatta belirli olması gerekiyor. Ambalaj ölçüsü de oldukça önemli. Başarılı depozito iade sistemlerinde yüz mililitreden üç bin mililitreye kadar içecek, e, yelpazesinin kapsam içinde, e, uygulandığı zaman sistemin başarıya ulaştığını görebiliyoruz. Performans başlığı altında bir diğer önemli konu, belki de daha da konuşmamız gereken konuların en başında depozito bedeli geliyor. Depozito bedelinin olması, e, bir depozito bedelinin verilmesi, e, depozito iade sistemini diğer, e, toplama, e, yöntemlerinden elbette ki farklı kılıyor. Bu anlamda, e, yüksek performanslı sistemlerde ülkenin ekonomisine göre belirlenecek bir depozito bedelinin ülkeye uygun bir şekilde belirlenmesi lazım. Avrupa'ya baktığımızda, e, Almanya'nın işte seksen iki nokta altı milyonluk bir nüfusla bizim ülkemize yakın olan, e, ülkelerden birisi sıfır yirmi beş sentlik bir depozito bedeliyle, e, yüzde doksan sekiz nokta dört oranında bir toplama oranına yaklaştığını görebiliyoruz.
E, performans hedeflerinin belirlenmesi çok önemli. Burada bir toplama hedefi mutlaka tanımlamamız lazım. Özellikle üretici. Kanunda bir hedef iade oranı belirlendiğinde paydaşlar, içecek üreticileri, perakende sektörü bunu başarmak için faaliyetlerini ve yatırımlarını sürekli düzenlemek içerisinde gayret gösterecekler. E, Norveç'te ve Hollanda'da yüzde doksan beş oranında bir toplama hedefi olduğunu söyleyebiliriz. İade sistemi kolaylık başlığı altında geldiğimiz zaman, e, elbette ki vatandaşların içecek ambalajlarını her zaman kolay bir şekilde, erişebilir bir şekilde iade etmesine oldukça önemli. Bu anlamda da teşviklerin, isteklerin kırılmaması lazım. E, sistemlere baktığımızda en başarılı sistemlerde on sistemden dokuzunun mutlaka perakendeye iade yöntemini benimsediğini söyleyebiliriz.
Takip takip.
Bu fotoğrafları ben çektim Almanya'dan, e, işte Estonya'dan. Ortadaki mesela Norveç'ten bir görüntü. E, bu market doksan doksan beş metrekare bir, e, metrekareye sahipti. E, orada bile, e, vatandaşların kolayca iade edebilmesini mümkün kılan, e, bu tür, e, iade noktaları oluşturulmuş durumda. Zaten artık, e, bu sistemlerin bulunduğu ülkelerde, e, perakendeler marketlerini, e, oluştururken bile mutlaka iade noktalarını vatandaşlar için kolay iade edebilmesi için, e, ilk birincil amaç olarak bulunduruyorlar. Bu mikrofonu almakla iyi yapmadım herhalde ben çünkü sürüklüyor sürekli. Bağlandım. Heh. İptal. Tamam. İyi oldu. <laughs> E, ayrı olarak tahsil edilen ve tamamen iade edilebilir depozitolar. E, Avrupa'da özellikle başarılı depozito iade sistemlerinde mutlaka depozito bedelinin, e, satışta ve, e, özellikle market rafında bile ayrı olarak gösterilmesi gerekiyor ki vatandaşın da bu anlamda farkındalık yaratması için, e, yüksek performanslı sistemlerde tamamen iade edilebilir depozitoların kullanıldığını görebiliriz. Yine benim çektiğim bir fotoğraf, Almanya'dan bir fotoğraf soldaki. Rafta, e, sıfır yirmi beş senti görebiliyoruz. İçecek satın alırken vatandaş ben buna yirmi beş sent daha ödeyeceğim ve, e, içecek ambalajımı iade ettiğimde bu paramı geri alacağım diye bunu artık anlayabiliyor. E, dört tane aldığınızda da bir euro, e, ödeyeceğinizi anlayabiliyorsunuz. Yine, e, Norveç'te bir alışveriş yapmıştım. Bu alışverişte yirmi nokta doksan kron suya ödedim. iki kron da, e, depozito olarak ödedim ve bu iki şişe içinde dört kronu geri alabildim.
E, tüketiciler için depozito işareti ve doğru bir saymak için bar-, barkodlarda bir diğer, e, önemli unsurdan, e, de bir diğeri. E, neredeyse kırk eyalet ve ülkede depozito iade sistemi uygulanıyor ve bu ülkelerin hemen hemen hepsinde, e, barkod kullanılıyor. E, özellikle ulusal bir işaretleme olması vatandaşın da, e, şişe üzerinde bunu görüyor, görerek bu şişenin depozitolu olduğunu anlamasına yardımcı oluyor. E, bir de aynı zamanda tabii, e, manuel toplamada da bakkala ya da büfeye, e, bu, e, şişenin sistemde olduğunu, e, kolayca anlamasına yardımcı olacak bir önemli bir başarı getiren unsurlardan bir diğeri. E, en başta genişletilmiş üretici sorumluluğu finansmanının olmazsa olmazı, ekosistemin olmazsa olmazının genişletilmiş üretici sorumluluğu olduğunu söylemiştim. E, bu, e, bir sistem operatörünün, e, bir, nasıl söyleyeyim, tarifesi. Ne kadar saf, ne kadar temiz, ne kadar, e, sade bir ambalaj piyasaya sürüyorsa, e, bu kadar, e, ancak, e, yani ne kadar saf bir piyasaya sürüyorsa ambalajını o kadar az ücret ödüyor. E, dolayısıyla, e, burada da genişletilmiş üretici sorumluluğu tüm finansmanını operatörün karşılamış oluyor. E, burada bir operatörün gelir gider dengesini görebilirsiniz. Bu arada bu bilgilerin hepsini yine bir, e, operatörün web sitesinden alabilirsiniz. Aslında oldukça şeffaf bilgiler. E, gelir gider dengesine baktığımızda ise, e, iade edilmeyen ambalajlara ait depozitoların ve malzeme gelirlerinin sistem içinde kullanılması çok önemli. Şunun için önemli. E, malzeme gelirleri ve, e, mutlaka depo, iade edilmeyen ambalajlara ait depozito gelirleri sistemin maliyetlerini düşürüyor. Dolayısıyla hem lojistik hem de hizmet bedeli gibi bedellerin karşılanmasına neden olabiliyor. Hizmet bedeli burada, e, bu sisteme ne kadar paydaş hizmet ediyorsa onlara verilen bir teşvik olarak da görebiliriz. Ee, biraz önce Ergin Bey'in sunumunda da vardı. Sabah, e, da, e, Sadiye Hanım da bu konudan bahsetti. Geri dönüştürülmüş hammadde içerme oranı. E, bu oranla ilgili bir hedef mutlaka belirlemek zorundayız. Elbette bunun bir mevzuat altyapısını da Türkiye için değiştirmesi gerekiyor. E, burada bir oran belirlersek eğer geri dönüştürülmüş malzeme için bir pazar, bir arz oluşturmuş olacağız. Dolayısıyla buradaki bu pazar arzın oluşması da, e, girişte, e, genişletilmiş üretici sorumluluğu maliyetlerinde düşmesine elbette ki neden olacak.
Ee, başarılı depozito iade sistemlerinin, e, yürütüldüğü ülkelerde sistemi finanse eden, sistemdeki tüm işleyişi opere eden, e, yapının merkezi ve kar amacı gütmeyen bir yönetimini, e, temsil ettiğini ve, e, kar amacı gütmemesinden de kaynaklanarak gelir ve gider dengesinin oldukça şeffaf bir şekilde yürütüldüğünü, e, görebiliriz. Burada tabii ki en büyük misyon tüm hedefleri hem perakende için hem içecek üretici için mümkün olduğunca en düşük maliyetlere gerçekleştirmek. E, burada sistemin sahibi ve finansman kaynağı içecek üreticileri, bir diğer de önemli paydaş elbette ki perakende. E, hep birlikte bir masada oturup sorumluluklarını paylaşıp, e, tüm sistemi opere etmeye başlıyorlar. E, bu sorumlulukların en büyük, en temel sorumluluklardan biri elbette ki hedeflere ulaşmak. E, depozito sistemi katılım bedeli, hizmet bedeli gibi, e, oranların hesaplanması, ürünlerin kaydedilmesi, sistemde olabilecek usulsüzlüklerin hep birlikte yönetilmesi, eksi maliyetlerin yönetilebilmesi gibi birçok sorumlulukları birlikte karar alarak yürütebiliyorlar. Ee, yine elbette ki devleti bilgilendirici raporların sık sık, e, yapılıyor olması gerekiyor. Ne kadar ambalaj toplandı, ne kadar hedefe ulaştık, e, ne kadar piyasaya sürüldü, e, hangi noktadan ne kadar iadeler yapıldı gibi devleti bilgilendirme raporları da sık bir şeffaf bir şekilde mutlaka yapılması gerekiyor. E, aynı zamanda da tüketiciyi sık sık bilgilendirmek gerekiyor. Mesela en yakın, e, İskoçya başladı depozito iade sistemine. E, sistem başlamadan önce neredeyse bir, bir buçuk yıl kadar sistemin başlayacağıyla ilgili çeşitli, e, farkındalık arttırma çalışmaları yürüttü. E, son unsur, e, merkezi depozito iade sistemlerini yürüten operatörlerde şunu biliyoruz, evet, özel sektör, lojistik gibi, e, hizmet veren tüm işte perakende gibi noktalar yükümlülüklerini yerine getiriyorlar. Fakat devletin de burada mutlaka belirli çerçeveyi çizmesi gerekiyor. Bunda en önemli unsur net cezaların mutlaka tanımlanmış olması gerekiyor. E, kanun dışı faaliyet gösteren, illegal faaliyet gösteren, hedeflere ulaşamayan, e, kurumlara, kuruluşlara net cezaların tanımlanarak, e, icra yetkisine sahip kurumun bu cezaları mutlaka, e, uygulayıp sistemi başarıya taşıması gerekiyor.